Mutlaka hepimizin bir yerlere bir miktar borcu olmuştur. Bu borcu ödemek için yapmadığımız şey de kalmamıştır. İşte bendeniz Mustafa Ak ve tiyatro ekibimizin yazdığı bu oyun. Borcum Borç sizlerle. İyi seyirler. Ah, telefon çalıyor lan. Alo. Buyur Ahmet, buyur kardeşim ya. Ne yapayım ya? Tamam, iyiyim ya, ne yapayım vallahi öyle. Geldik böyle, millet falan var burada, öyle oturuyoruz. Ne? Ne? Borcum mu var? Lan ne borcu? Tamam lan, kaç lira söyle, kaç lira söyle. 10 lira. 40 lira mı? Lan ne 40 lirası? Lan Galatasaray'ın bile bu kadar borcu yok, sen ne diyorsun lan? Oğlum bak bana fanatiklik yapma. Tamam ben ödeyeceğim. Bak borcum borç ödeyeceğim. Tamam yarın elletirsin, kapat ya, uzatma.
Ne oldu lan?
Oğlum borcum varmış ya. Ulan işte binlik bir alamete gidiyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Vallahi sesli almışım yanlışlıkla. Alo? Ha Semih, buyur kardeşim buyur. İyiyim ya, ne yapayım. Niye aradın beni? Sevgilinden mi ayrıldın? Tuğçe'den ayrıldın ha? Kesin ayrıldın mı? Vallahi kardeşim çok üzüldüm ya. Elim ayağım kalkmıyor yemin ederim var ya. Oo, kesin ayrıldı değil mi Tuğçe? Tamam ya, hayırlısı olsun kardeşim, hayat işte ya. Hayat, yapacak bir şey yok hayat. Tamam. Ne? Ne? Borcum mu var? Lan sana da mı borcum var? Tamam lan kaç lira söyle ya. Kaç lira söyle. 60 lira mı? Lan ben zaten günde 2 lira harçlık alıyorum lan. Oğlum 2 lira lan harçlığı. Tamam lan kapat, ödeyeceğim lan. Yarın ödüyorum. Bak borcum borç, tamam. Tamam ödüyorum.
Yine ne oldu lan? Oğlum baban gelirse borcun varsa?
Lan hangi yüzde isteyeyim lan? Babamı mı izliyorum ya? İsteyeyim lan. Ben isteyemiyorum abi babamı. Çünkü bir sürü borcum var. Nasıl isteyeyim ben ya? Ne yapacağız ya? Ay mübarek telefonda. Efendim? Ha, müşteri hizmetleri Aylin Hanım. Evet. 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 Ben. 100 lira kazandım. Ben Mustafa Bak mı? Yok ben Mustafa Ak. Ama oraya bir B eklettirir, sorun değil. Ya vallahi eklettiririm ya. Ya ha bak ha ak ya. Ya akla karayı niye karıştırıyorsunuz bu kadar ya? Tamam kapat ya. Tamam hayırlı cumalar, kusura bakmayın.
E oğlum bugün pazartesi.
Ya tamam be. Kafa mı kaldı ya? Ha cuma'da namaz kılıyorum, pazartesi de namaz kılıyorum. Allah Allah ya. Ulan bir sürü borç oldu. Şunu bir hesapla, kafa kalmadı bende ya.
Şimdi 10 oradan vardı, 60 da oradan.
Ulan bana koydum da. Oğlum sakin ol tamam, 100 lirayı hesaplayamadın mı? Kapat ya. Kapat diyorum. Allah Allah. Of. Abi bak ben anladım. Benim akrabalar burada tamam. Ben şöyle sıradan listeye bakayım. Bir arayayım. Allah büyük.
Bakalım.
Hadi. Bugün cuma pazartesi neyse zaten. Aha bak bak. Abi. Aydınlı Ramiz amca. Bunda zeytinlikler boy boy. Neyse tamam mı? Ondan sonra şurayı arıyorum. Evet arayalım. Hadi. Alo.
Alo?
Alo. Ramiz emmi ne diyorsun sen ya?
Ne diyeceksin bakayım Ramiz emmine?
Ya sen bana Ramiz emmiyi bir veriver bakayım.
Ulan Ramiz, uyuyor mu lan? Kalkıver bakayım Karaman'dan yeğenin arayıp dur kalk. Kalk herif.
Hanım ağırdadı ya, kapatıver şunu.
Al lan şunu.
Emmi sesini duydum.
Alo.
Ramiz emmi ne diyorsun sen ya?
İyi Mustafa'm, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim ya, sen bana biraz para veriversen bana biraz ya.
Niye edeceksin sen paraya bakayım, çarçur edersin, senin aklın bir karış havada.
Ya sen bana verivereceksen veriver. Verivermeyeceksen ben bana veriverecek birini buluvereceğim.
Ben sana meyve edeceğim şimdi, bir şey sapıklaşma, sen çok değiştin Mustafa, kapat be.
Abi vermiyor. Sapıklaşacağım dedi, ben sana verdireceğim bir şey dedi. Bir sürü orama girdi, burama girdi, anlamadım. Abi insanlardan para isteyince bir değişiyor ya.
Otur ya.
Abi neyse ben listeye devam edeyim. Bak bir de benim Edirne'de Hüseyin amcam var.
Hüseyin mi? O nasıl isim ya?
Oğlum işte nüfus memuru da Edirne'li. Onlar R harfini kullanmıyor böyle. Ya bana anlattırma burada, bunları biliyorsun.
Oğlum senin her yerden amcan dayın mı var?
Bak orayı karıştırma. Bak orayı karıştırma. Şimdi benim dedem hiç uslu durmamış. Gittiği her bölgede, her yerde maşallah ooo. Neyse ben arıyorum. Ne dedi? Hüseyin amcam. Çalıyor, çalıyor. Alo?
Alo.
Alo Hüseyin amca ne yapıyorsun be ya?
Mustafa sen misin be ya?
Benim be ya.
Ne yapıyorsun be?
Aynı be ya. Bak ben sana şey diye vereceğim ya. Sen bana biraz para oradan versen.
Sen para mı dedin sen bana?
E para dedim.
Baban ne yapıyor?
Ya babamı ne yapacağım? Babam ahırla uğraşıp duruyor ya.
Ya bu adam da hep ağırdan Mustafa, bıkmadı mı artık yani? Çıksın bir zahmet bu adam ağırdan yani Mustafa.
Ya bak senin var ya azır horozları da sattık. Bana bir şeyler ateşlesen olsa oradan be ya.
Mustafa, horozlar hasta. Horozlar bitik Mustafa, horozlar öldü. Yani horozsuz tavuk neye yarar Mustafa? Kümese bu yaştan sonra ben mi girem horoz olaraktan Mustafa yani? Sen ne kastetmektesin bana yani Mustafa? Kapat, çok değişmişsin sen Mustafa. Çok, ya kapat.
Oğlum tavuk, horoz, yumurta, amcam, kümes. Anlamadım. Vallahi milletten para isteyince değişiyor ya. Of.
Ne yapacağız?
Oğlum senin Rize'de bir Dursun amcam vardı. Hani senin aynı yaşta olan.
Doğru lan, iyi akıl ettin ha.
Oğlum senin dedede torun yetmemiş üstüne bir de neyse.
Aynen aynen neyse.
Ulan insan amcasının amcası olur mu be?
Oluyor işte, yapacak bir şey yok. Dede bizim dede olunca oluyor yani.
Neyse ara bakalım.
Arayalım. Aradım. Alo.
Alo.
Ha Dursun, ne yapıyorsun da?
Uy Mustafa, uşağım sen ne habersin, ben iyiyim.
Ben de evim da. Ya sen bana biraz para versen.
Uy para değilsin, ben tünele gir. Usta yap. Düt düt.
Lan bak bir de ağzına efekt yapma. Tamam istemiyorum para, tamam. Tamam efekt yapma ağzına, tamam kapat. Abi insanlar para deyince bir değişiyorlar. Yani vereceğin 100 lira ya. Ufak bir şey değil ama ya verebilirim. Bak bak aklıma ne geldi bak. Benim Muş'ta bir Şehmus ağam var. Abi adam orada ağa. Aşiret. Bak ona vardır. O bana kesin verecek, tamam.
Ara bakalım. Bir şey yapma sonra.
Ya şiir bir daha sonra verir. Alo?
Kimsin?
Alo?
Ya kimsin kim kim? İsim ver bana.
Ya ben yegane Mustafa'dır ha.
Ya oğlum hangi Mustafa? Benim 150 tane Mustafa namesinde yeğenim varmıştırdı. Sen birinci göbekten Mustafa mısındırdı, ikinci göbekten Mustafa mısındırdı. Hangi Mustafa mısındır sen?
Ya ben ikinci göbekten Mustafa'yımdır diyor, tanımadın mı ha?
Ya bildim, bildim. Buyur Mustafa. Ha, buyur.
Ya adam bana biraz para lazım diyor, sen bana biraz para versen ha.
Ya ne parası Mustafa? Benim 12 tane arvadım varmıştır. Hepsi aşiretmiştir de başıma toplandı. Topuma sıkacaklarmıştı, sen beni arıyorsunmuşturdu. Para istiyorsunmuştur.
Muşturdu mu?
Burası muşturdu, yolu yokuşturdu. Unutmuşsun. Çok değişmişsin sen Mustafa, çok. Kapat Mustafa bu telefonu, bir daha ararsan kapat şu telefonu.
Oğlum muşturdu, aşiret, topuk. Ben buradan bunları anladım. Ama para yok, vermiyorlar.
Oğlum bu nasıl bir şive lan? Son bana kelimesini baştan çıkartıyor. Neyse otur. Senin akrabalardan hiç çıkmaz Mustafa. Bir de ben Milano'daki enişteyi arayayım.
E hadi bismillah.
Alo enişte benim. Kem küm <laughs> hesap. Oğlum bu konuşmayı unutmuş lan.
Tabii unutur, böyle her yere yabancı kelimedir, işte müziktir, böyle Türkçe kalmaz tabii. Ama ben iyi İtalyanca biliyorum bak. Allora porta che terra in terra. Esportante le carne con lo tre che se triamo te. Esportante, i garanti asti triamo. Yok abi bu da aynı senin gibi biliyor musun? Ne anlattı biliyor musun? Gittim dedi Milano'da dedi seyyar satıcıdan diyor telefon aldım dedi. Eve gittim içinden su çıktı dedi, şimdi de o suyu içiyorum dedi, bende para yok dedi. Bunların hepsini daha önce böyle benim gibi.
Oğlum Sen oğlum bu vakti İtalyanca nereden öğrendin?
Bak oğlum karıştırma bak. Facebook'tan 3 tane İtalyan sevgili yapıyorsun abi, tamam mı? Google çeviriden böyle kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, şıt öğreniyorsun abi. Tavsiye ederim. Tuğçe var ya boşta kaldı. Sen ona bir dene. O Türk ama sen yine de dene, tamam mı? Telefona bakalım, belki aklımıza biri gelir. Ana lan benim Almanya'da da eniştem var. Adam o da Euro'nun içinde yüzüyor bak. Kesin veremiyor. Oğlum işte Allah var ya, kimisine Euro yağsın demiş, yürümüş gitmiş. Bize bir şans vermiş. Euro'nun hikmeti demek yani. 3 lira falan oldu ya. Var mı bir?
Almanca benden sorulur Mustafa, ver bakayım.
İyi hadi ara bakalım hadi.
Her Hausen gibi aynı bakta gör.
Lan sen kimsin lan? Lan seni o havuza sokarım ha. Sen benim arvadıma mı küfrediyorsun mıştırdı?
Mustafa oğlum adam sen konuşamadın, iyi bak şimdi Almanca iyi bak. Hallo, guten Tag, ich bin Reis mit Pool. Ich bin Reis, ist Reis mit Pool da.
Mustafa anlamıyorum Mustafa. Mustafa sen benim arvadıma mı sövmektesin? Benim arvadım senin yengen Mustafa, yapma Mustafa. İki para vermedik diye değişme Mustafa, kapat şu telefonu, kapatsın mıştırdı. Gelin eşek açar.
İyice dayı tamam lan hadi. Yani sadece Türkçe dersi görmüş ha. İlkokulda sadece Türkçe dersi görmüş. Of. Abi ya.
Kazı kazan. Bir kere de senden abi gel.
Kazı kazancı geldi, gel bir deneyelim Mustafa.
Oğlum zaten 2 liramız var bak yap.
Oğlum gel bir deneyelim, boşlar birikti.
Yok ben oynamam.
Gel bir deneyelim.
Ya vallahi oynamam.
Tamam hadi be.
Ya vallahi oynamam. Lan ben oynayamam. Abi 2 tane. Hadi bakalım Allah'ım çıksın artık. Oğlum ne bakıyorsun lan? Kazısana.
Oğlum son 2 liramızı da kazı kazancıya verdik.
Doğru ya. Ne yapacağız şimdi? Oğlum
Diyeceğim o ki kişi yetinmeli.
bak kuşu gördün mü? Yüzü yaşım gitti, gördün mü? Lan bu abi bizi. Bana kuş laf soktu resmen. Bana laf soktu kuş ya. Neyse burada mutlaka 1 lirası olan vardır. Değil mi? Bir 1 liranızı rica etsem. Kimse de yok mu ya? Ya bak bakın borcum borç ödeyeceğim ya. Ya 1 lira ya, o kadar salından ya. Aa cebime girdi. Dayı hesabı dayılar da harcı paralarını veriyor. Yılın maskesi çıktı. Yılın maskesi çıktı. Buradan kuşağa kapak olsun. Al lan, ele kurban oldun hadi iyisin.
Boş.
Ver ver ver, bende şans var bak, kuş falan geldi o biraz şurada lekeledi zaten. Neyse. 1, 2, 20 lira çıktı lan, zengin olduk lan.
Lan ne yapıyorsun be?
Zengin olduk lan. Zengin olduk lan.
Mustafa gel bir daha oynayalım.
Yok oğlum kaz kazan Kaz kazan yok.
Oğlum boş mu verirsin? Oğlum gel bir daha oynayalım lan. Hadi be.
Yok oynama.
Hadi be oğlum be.
Yok oğlum oynama. Tamam hadi lan oynayalım ya.
Ama
Allah Allah al abi ver 20 tane. Eyvallah abi. Hacı abi. Hacı abi. Oo. Para var değil mi lan? Bak verme de gel oğlum.
Tamam, tamam.
Bir de şöyle otur. Bir de şöyle yapayım.
Bunlar hepsi boş Mustafa.
Totem yap. Çık hadi lan. Oğlum zaten biz hani ayranımız yok içmeye. Tahterevanla gideriz. Neydi lan? Öyle bir söz vardı. Biliyorsun zaten. Of.
Oğlum Amerika'da bir arkadaş vardı Necati. Onu arayalım.
Hatırlamadım.
Oğlum nasıl hatırlamadın lan? Hani mahallede caminin duvarına çekmiştik bir yere. Oğlum nasıl hatırlamazsın?
Oğlum hatırlamadım işte.
Oğlum Sivas'ın bir yere vardı ya.
Ana valla orası da ben deyince hatırladım bak. Şimdi ben onu görmüştüm.
Tamam ben de sana.
E ben gördüm boş ver. Ben de numarası var onun. Ama bir dakika. Amerika hangi dil konuşuyor ya?
Amerika, Amerika. Amerikanca.
Amerikanca diye dil mi var oğlum? Oğlum sana ne oldu? Sen televizyonda satılan balık reklamından bal alıp yedin mi? Ne oldu? Bal TV mi izliyorsun lan evde? Allah'ım ya. Oğlum senin beynin iyice metalleşmiş ya. Sen X-ray cihazın cıplak yese. Oğlum alet parçalanır lan. Neyse ben arıyorum.
Ara bakalım.
Alo.
The person you have called is having another call at the moment. Please hold the line.
Kanka. Have dedi.
Please hold the line.
Have dedi. Hold the night dedi. Moment dedi.
Please hold the line.
Hangi dil?
Oğlum Mustafa bu İngilizce burada yemez kanka gel.
Yok lan belki yapar onu.
Yemez oğlum burada.
Oğlum benim şansım iyidir bak bu.
Oğlum yemez bak Mustafa.
Yapar.
Mustafa girsin içine rezil olmayalım.
Doğru lan. Yemez değil mi bu sefer yemez.
I'm from Sıdırva.
Sıdırva dedi lan. Sıdırva dedi oğlum lan. Şurada lan Sıdırva. Alo Neco. Alo Neco ne oluyor?
Doğru ya Mustafa. İyilik sağlık Rabbim binlerce hamdü senalar olsun şükür. Karaman nasıl, sen nasıl?
Vallahi ben deyim lan. Ya ben sana şey ne diyeceğim biliyor musun Necati? Bak var ya. Benim paraya ihtiyacım oldu kardeş. Sen bana oradan bir şeyler atarsın hadi bak bir 100 lira kadar bir şey ya.
Ulan Mustafa şimdi bu aralar tam Cuma'nın zaptı yerdeyim oğlum. Ya bu sene ekine yağmur yaşayamadı. Vallahi ne olacağız bilmiyorum. Ekinden umudu kestik, Google'a bilen ortak olacağız az kalsın.
Okula
Yani pancardan kalma bir 100 lira kefen param var. Seni de çok severim. İyi lan hadi, yarın Sıdırga'da yağmur duası var. Orada benim emmoğluyla gönderirim lan sana. Hadi maksat gülelim eleşelim lan.
Tamam kardeşim sağ ol vallahi, Allah razı olsun kardeşim benim ya. Toprağım benim ya. Sen ne yapıyorsun şimdi?
Vallahi ne oraya Mustafa, şimdi Kaliforniya'ya geçeceğim. Mobilete mazot alıyorum. Hadi Allah'a emanet.
Adam Amerika'ya gidiyor. Mobilete mazot alıyor. Ucuz mu lan o zaman?
Oğlum neyse otur bak. Bak İnsanın ne varsa memleketinden vardır. Memleketini
Şimdi abi bak. O kadar yeri aradık. Her yerden istedik, herkes ayrı bir bahane söyledi. Ama ben Karaman'ım, bak Karaman'ım. Taşına toprağına kurban be. Memleketimin var ya. Abi ben iyi ki Karamanlıyım ya. İyi ki Karamanlıyım.